Allahümme inni ukaddimu ileyke beyne yedey küllü nefesin ve küllü lemhatin ve küllü lahzatin ve küllü tarfetin yatrifu biha ehlü semavat ve ehlül ardı ve külle şeyin huve fi ilmike kainun ev kad kâne. Allahümme inni ukaddimu ileyke beyne yedey zâlike külli. Allah semavat ehlinin adedince, yer ehlinin adedince, bütün yaratılmışların ve küllü tarifet, yatır. Her nefesin adedince, her saniyenin adedince, her dakikanın adedince.
Ben bir de dışarı çıkartacağım yapmışsın.
Sana takdim ediyorum diyor. Allahümme inni, ey Allah'ım ben ukaddimu, sana takdim ediyorum. Küllü nefesin, her nefes adedince. Ve küllü tarfet, ve küllü lemhat, ve küllü lahzat. Her an, bir saniye her andır. Ya hesaba gelir bu. Bunu okuyacak. Ayet-el Kürsi'yi okuyacak. Tesbih çekecek. Hediye olsun.
Anam yıkadı.